Ne haber çocuklar? Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Opila ve neden benim başladığımı merak edebilirsiniz. Çünkü bugün Subway Surfers'ta yeni bir kapışmaya adım atıyoruz. Festive Frank versus. Callum. Öyle mi? Evet öyle galiba. Bu arada ne haber kuşçuklar? Evet, o planın da dediği gibi kanalıma hoş geldiniz. Ben Green Papi. Yanımda Zekand var. Zekand hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün Festive Frank versus.
Anlattıktan sonra
Callum kapışacak. Önce burada, sonra maratonda. Başla. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten sevinirim. O zaman başla. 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 Yarış başladı.
senin sesin duyuluyor zaten.
Sesim duyuluyor da ben oyunun sesini duymuyorum ama neyse. O bildim. Bu arada yeni tahtam nasıl? Eski sürümdeki hareketleri yapıyor bu arada. Bakın. Oğlum. Hadi. Come on. Heh, bakın. Gerçekten eski Subway Surfers'taki hareketi yapıyor. Eskiden böyleydi. Bak şöyle. Hadi ama. Heh, bakın böyleydi. Hadi ama. Ben bu tahtaya bayıldım. Dondurma gibi. Zekand mutlaka al.
Tamam.
Evet. Bu arada Zekand da Callum'u yeni aldı kuşçuklar. Eski Edinburgh karakteri biliyorsunuz zaten. Yani onunla bir tur videosu yapmıştık. Hatırlarsanız. Onu da bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Nasıl mı? Kanalıma girerek. Ben kendi video linklerimi bilemediğim için, çünkü mobilden yaptığım için YouTuber'lığı.
Patlat ayak, süper ayakkabı hiç bitmez.
Ne, de, ne demek hiç bitmez.
Hep geliyor. İkide bir geliyor bazen.
Evet. Bana da bazen ikide bir geliyor. Keşke ikide bir roket gelse ya. Rokete çok ihtiyacım var. Şimdi burada bir beşinci dakikaya kadar kapışalım. Nasılsa üçüncü bir haritamız yok. İki harita bu sefer.
Yeni sesli kitaplar gelecek.
Yeni sesli kitapla üçüncü sesli kitapta bugün gelebilirse gelir, gelir kuşçuklar. Yani gelirse akşam saatinde on sekiz otuz saatinde yayınlanır.
Yarın da Blaze'den bölüm çekimimiz var.
Ve bugün kuşçuklar flash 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 haş bir Roblox haberim var. Garten of Ben Ben Chapter iki en sonunda çıktı diye umuyorum.
Hmm,
Hmm, hmm, bakacağım Roblox'a çıktı mı? Çıktıysa mutlaka çıktıysa yani çıktıysa ve Roblox hesabınız varsa mutlaka oynamayı unutmayın. Çünkü Garten of Ben Ben. Ben, ben de varım onda. Evet, Chapter ikide yine Opila'da var. Hatta hatta trailer'da gördünüz. Opila civcivleri var. altı tane. Onları toplayıp yuvaya götüreceğiz. Sonra kapıyı açınca Opila o, yavrularının yani civcivlerinin baş, başına gidecek. Biz de oradan Yavaş Selin'in koridoruna çıkacağız. Oradan Yavaş Selin'in oyununu oynayacağız. Yani hareket ettiği anda dur, kolladığı anda hareket et şeklinde o oyunu oynayacağız. Ben ben bugün oynayacağım. Ve sonra sizle sizinle de şeyde pazartesi günü oynayacağız. Keşke canlı yapabilsem ama biliyorsunuz telefon numaram yok. Aa, ha, ha neyse gitme zaman gitme saati. O bilik. Evet, yine internetimi kapattım. Neden? Reklam çıkmasın diye. Çıkmasın reklam. Peklam çıkmasın peklam. Ne dediğimi duydun mu Zekant?
Fahrettin Altay yönüne gider.
Ne dediğimi duydun mu?
Peki.
Peklam dedim. Bu arada özel bir takım saldırısı gelmiş. Ona da kapışmadan sonra bakacağız. Şimdi yarışmacılarımız Marrakeş'e doğru yola çıktı. Ha, Zekant çıkmamış. <laughs> Bye bye. Bye bye Pikant Efendi.
Bir de
Bye bye. Hadi.
Sadece anonstan sonra hareket edeceğiz.
Gelecek istasyon sanayi.
Kuşçuklar görüyorsunuz değil mi Frank'imi? Çok güzel ya.
Hmm.
Ha, ama Festive Frank bu. Klasik bir Frank değil. Marrakeş. Marrakeş. Ay sen ne yapmasın ya?
Maraton.
Ay sen ne yapmasın ya? Bu arada altı dakika oldu burada. Yine on ikinci dakikaya kadar kapışalım gelin.
Come on. Anonsu bekliyoruz. Ya benimkinin <laughs> ayakkabılarına bakın. Karakter. Zekand'ınkini göremiyorsunuz. Ama bil biliyorsunuz. Kel. Kel böyle bakın. Bakın tamamen kel olan bu. <laughs> Kel olanın Subway Surfers versiyonu. Ehe.
Ama Keloğlan da değil.
Biliyorum.
İstasyon.
Kalyum bu. Kel olan değil bu. Kalyum. Ya şunu kaşlara bakın. Ha pardon, göremiyorsunuz. Kalyum nasıl çocuksun sen? Başlamaya hazır olun.
Tren Fahrettin Altay yönüne gider.
Yerlerinize. Anonsu duyunca. Başla. Sayı anons ver, verilmedi o bile farkındaysan. Evet farkındayım. Hobi, hobi. Hobi. Bu tür kapışmaların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen bir beğeninizi alırım. Bu hafta içinde yeni kapışma çekmeye çalışacağız. Az, az ben bayağı eğleniyorum Zekant'la kapışırken. <laughs> Bu arada evet, o sunucu yarışmasının kazananı da, da bildiğiniz üzere Opila oldu zaten. Şu an kendisi sunuyor. Ya ben sunmada daha iyi, çok iyi değilim ya. Ya Zoe sunsa ya. Sen kazandın. Sen kazandın. Geri alamazsın. Ha, doğru. <laughs> Ya şu tahtaya hastayı, hasta oldum şimdi. <laughs> Baya güzel. He, dondurma dondurma. Yaz gelse de dondurma yesek. Değil mi Opila? Evet ben ama ben dondurma yemedim ki hiç. <laughs> Ha, ha doğru. Çünkü sen ve arkadaşların bu sene tasarlandı. Ocak'ta mı ne tas çıktı Garten of Banban? Ne zaman çıktı oyun? Bir yorumlara yazın. Orijinal Chapter bir ne zaman çıktı? Roblox'taki on sekiz Şubat'ta çıktı ama orijinali ne zaman çıktı? Ben onu bilmiyorum. Ama görür görmez hemen Gaffur'dan ilgimi çekmişti, izlemiştim. Hem bayağı da güzel bir oyun. Onu ben de oynadım. Hatta iyi haber. O oyunda yirmi bin'e ulaşırsam, şu an on beşteyim. yirmi bine ulaşırsam bedava şapka alırmışım. Yani Chapter iki çıkacak ama ben yine de şapkaları almak için Chapter birde kasmaya devam edeceğim. Yani Chapter bir bitmeyecek. Ona ve onunla vedalaşmayacağım. Ama hatta bir tane Chapter bir videosu da gelecek. Speedrun. Efsaneler gelecekti ama ona vaktim olmayacak.
Tramvay ve İzban'ı kullanacak yolcularımız için aktarma istasyonu.
Green Puppy daha önde gidiyor.
Transfer station for tram and S-Bahn.
Ama Second ona yaklaşıyor. Para olarak kim önde? Para olarak Second önde. Ama puan olarak Green Puppy daha önde. Evet. Güzel sunuyorsun aslında. Nasıl, hak, hakkını vermeli. Nasıl? Ödül falan mı vereceğim bana? Yok canım. Ya. Hayır. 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 Yakalandım.
Ben öne geçtim.
Evet. Second öne geçti. Neden? Çünkü çünkü Green Puppy yakalandı ve Rebirth oldu. Ya hayır ya. Şimdi o iki yüz elli bini baştan toplamam <laughs> gerekecek. Hayır ya. Kuşçuklar gördünüz mü? Nasıl yakalandığımı? <laughs> Şöyle tahtamızı çıkartalım da. Oo bidik.
Ay, ben de.
Bye bye.
Ama
Sen bir de sen internetini kapatmadın. <laughs> Hayır, hayır sen in, internetini kapat kapattın dedim.
macera. Ben yenildim.
Ya Second kazandı kuşçuklar, yapacak bir şey yok. Kazanacak yani. Hadi süremiz de çok az kaldı. Ve bugün on beş Nisan biliyorsunuz ki gelme. Bugün hatta yüz on bir yıl önce bugün Titanic adlı transatlantik yolcu gemisi saat gece iki on beş civarında battı.
Tren Fahrettin Altay yönüne gider.
Şu an battı yani komple. Atlantik'in dibine gömüldü.
İki buçukta battı.
İki buçuk mu?
İki buçukta geminin pervaneleri su yüzeyine çıktı.
He. Tamam. Yani dün gece biz uyurken gemi battı. Atlantik Okyanusu onu gam gam yaptı. Hatta buzdağı. Buzdağı onu gam gam yaptı. Titanic buzdağı tarafından gam gam oldu. De tabii ki de o gam gam ne hak etmiyor. Aa, bye bye. E, ya yine alabilirdin iki iki anahtarla yine alabilirdin, vardı. Bir şey mi biriktirdin acaba?
Dur, alabilirdim ama dur.
Neyse bye bye.
Şimdi Green Puppy öne geçti. Çok çekişmeli gidiyor derken, derken, derken. Kazanan Second ve Callum. Nasıl ya? Evet öyle oldu. What? Evet kuşçuklar, o zaman bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sevgiyle kalın. Görüşürüz de Second.
Görüşürüz.
Bir sonraki
Bir de
ve Second Tricky'nin kalp kıyafetini al- almayı başardı. Helal. O zaman sevgiyle kalın.
eyvallah.
Bir sonraki kapışmada görüşmek üzere. Daha doğrusu bir sonraki videoda da görüşmek üzere kuşçuklar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sevgiyle kalın.